Serebellumun fonksiyonel ünitesi hangi yapılardan oluşur? Serebellumun fonksiyonel ünitesi Purkinje hücreleri ve derin çekirdeklerden oluşur. Purkinje hücreleri agonist ve antagonist kasların etkileşimi ile istemli harekette hedefin aşılmasını önler. Bunu da inhibitör medyatör GABA salgılayarak yapar. Peki derin serebellar çekirdekler nelerdir? Nucleus dentatus, Nucleus emboliformis, Nucleus fastigii ve Nucleus globosus'tur. Öğrenmede alfabetik sırayı kullanabiliriz. C, Ç, D, E, F, G'dir. Nucleus emboliformis ve globosus'a birlikte Nucleus interpositus adı da verilir. Sınavlarda nasıl sorulur? Serebellumun inhibitör çıkışını oluşturan hücre ve bu hücreden salınan medyatör hangisidir? Purkinje hücresidir, salgılanan da GABA'dır. İstemli harekette hedefin aşılmasını önleyen serebellum hücresi hangisidir? Purkinje hücresidir. Aşağıdakilerden hangisi derin serebellar çekirdeklerden biridir? Hangisi varsa seçeneklerde. Serebellum çekirdeklerinden emboliformis ve globosus ikilisine verilen isim hangisidir? Nucleus interpositus'tur.